Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vestain. Bugün nasıl oyunlar için app'in ücretsiz her şeyi alabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Google Play kodu olsun, Discord Nitro olsun arkadaşlar. İlk önce Play Store'a girelim ve Gift Center yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra uygulamamız bu. Hemen indirip arkadaşlar açın uygulamayı, kayıt olun. Kayıt bölümü gelecek size. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar burada görevler var. Görevleri yapabilirsiniz. Ay görevleri diyelim. Mesela arkadaşlar bu uygulamayı aç, 23 level ol, sana 1500 altın veriyor. Görevler aşırı kolay. Burada mağaza diyelim ve ödülleri göstereyim size. Ödüllerimiz arkadaşlar Google Play gördüğünüz gibi. 25 TL kod 2100 altın. Bizim şu an 262 var. Ben bir saate 3000 altın yapacağım arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz kolay bir şekilde. 50 TL'lik kod 4050. Dolarla da veriliyor, euro ile de veriliyor. İsteyen varsa. Ondan sonra PUBG Mobile oynayanlar için de 60 UC 1350 altın. Discord için de arkadaşlar bir aylık Discord Nitro 16.000 altın. Bir sürü oyun var mesela Zula. Zula'ları 3600 altın, 825 dolar altın işte arkadaşlar. Dediğim gibi şeyler çok kolay, görevler. Bu arada arkadaşlarınız davet edip şey yapabilirsiniz. Ben bu linki kopyalayayım. Açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Buradan indirin arkadaşlar. Hem size altın geliyor, hem de bedava şekilde paranız olabilir. Paylaş diyelim. Kodu kopyalayalım buradan. Tamamdır. Açıklama kısmını koyacağım. Burada giriş ödülleri var. Giriş ödüllerinde toplayabilirsiniz. Günlük 20 altın veriyor. Reklam izleyerek 4 altın alabiliyorsunuz ve reklam geldi. Reklam gitti. Reklam gitti. Altın havuzu diyelim. Burada arkadaşlar kimler görev yaptı onları gösteriyor uygulamada. Ve ankete diyelim. Ankette de bir sürü altın alabiliyorsunuz. 500 altınlık, 1000 altınlık anketler de oluyor. Tamamen güvenilir bir uygulama. Siz de yapabilirsiniz. Anketler gelecekmiş arkadaşlar. Tamamdır. Dediğim gibi hemen görevlere girelim. Satürn görevleri. Hepsine bakın arkadaşlar. Size kolay gelebilecek görevleri yapın. Bedavadan ödülünüzü alın.
Örnek mesela bu uygulamayı indirin. 525 altın al arkadaşlar. Yuno Survey. Ondan sonra Brain Test 2 oynayın. 116 altın alın. Sadece indirin, 30 saniye uygulamayı açın. Sonradan direkt altınlarınızı alabiliyorsunuz. Sonra en çok kullanılan ay görevleri arkadaşlar bu arada. Mesela Mobile Legends oynuyorsanız indirin açın. 50 altın alın. Sadece 30 saniye uygulamada bekleyin yeter. Mesela N11 alışveriş uygulaması. Bunu da indirin açın. 28 altın. Oynadığınız oyun varsa da onun üstünden de yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi ben bunu yapacağım. 23 level olacağım. 1500 altın alacağım arkadaşlar. Çok basit, çok kolay. Şu an size her görevi göstermeye çalışıyorum. Burada da mesela Yapı Kredi'ye kayıt olun diyor. 1750 altın alın. Bunları da yapabilirsiniz yani. Aşırı kolay, aşırı kolay. Anket doldurun. 455 altın alın mesela. Ankete tıklayalım. Örnek bir anket yapalım arkadaşlar. Kabul edecek mi anketimizi? Hemen Google'a gönderiyor anket yapacağımız siteye. Bekleyelim yüklensin anket. Bu arada isteyen olursa bedavadan Google Play kodu verebilirim. 25 TL'lik. 3-4 kişiye kanala abone olsunlar. Videoyu beğensinler. Yorumlara abone oldum yazın yeter. Arkadaşlar bu kadar. Hemen anketimizi yapalım. Anket inşallah verecek arkadaşlar, bekleyelim. Anket yükleniyor. Yoğunluk olduğundan dolayı da anketler olmayabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu anketi tamamlayamadık. Çok yoğunluk var arkadaşlar, kapatalım. 5 dakika sonra tekrar deneriz. Burada da profil yaparak daha da fazla şey alabilirsiniz, altın. Özel görevleri de göstereyim size hatta. 100 altın değerinde görev yaparsanız 10 tane altın. Burada bonus gibi arkadaşlar. Ne görev yaparsanız size o kadar altın veriyor. Ama en önemlisi görevler 150.000 altın alabiliyorsunuz. Instagram'dan takip ederseniz 15 altın da alabilirsiniz. Şanslı çarkı göstereyim size. Biletimi harcamışım pardon. Hemen kazı kazana falan girelim. Şu an yapamıyoruz. Mesela arkadaşlar puan verdiğinizde size 100 tane altın veriyor. Bu uygulamaya 5 yıldız verin. 100 altın alabilirsiniz.
Aşırı kolay, aşırı basit. Dediğim gibi. Ben bu görevleri yapacağım. 2 saate falan 5000 altın yaparım arkadaşlar. Google Play kodu alacağım. Siz de açıklama kısmında vereceğim linkten uygulamayı indirin. Bedavadan altınız olsun. Ve bu görevleri yapın. İstediğiniz app'in veya ücretsiz kodu alın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.